Makine mühendisliği, ardından finans sektörü, kendi işinizi deneyimlediğiniz dönem dahil olmak üzere 25 yılı aşkın medya sektöründe en üst düzeyde tecrübeleriniz bulunmakta. Çok dinamik, aynı zamanda regüle ve muazzam bir değişimden geçen bu sektörde sizi güçlü kılan özelliklerinizi ve bugünkü başarınızı getiren en öncelikle deneyimlerinizi aslında bizimle paylaşabilirsiniz. Çok mutlu oluruz. Ve aynı zamanda buradan hareketle de ekibinizi geleceğe hazırlanmaları için nasıl yönlendiriyorsunuz? Bunu da paylaşabilirsiniz. Çok seviniriz.
Benim temel olarak hayata bakışımda insan var. Bu insan mutlu olursa başarılı olur'a kesinlikle çok inanıyorum. Fiziksel ve ruhsal sağlık başarıdaki bence, bakın bu sadece iş hayatı için de değil. İnsanların evlilik hayatı için, sosyal hayatı için, arkadaş hayatı için, her şey için çok geçerli bir konu bana göre. Dolayısıyla insanlara temel olarak şunu veriyorum hep. Sahip olmadığınız şeylerle mutsuzluk yaşayacağınıza sahip olduklarınızla mutlu yaşayın. Hayat çok daha kolay ve başarıya giden bir yol diye özetleyeyim.
Bu güzel paylaşımınız için çok teşekkür ediyoruz.